Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Windows 10 nasıl ürün anahtarı etkinleştirirsiniz, Windows 10'unuzu nasıl full sürüme yükseltirsiniz, PowerPoint, Word, Excel gibi uygulamaları nasıl sınırsız kullanırsınız onu göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. KMSPİCO Win10 yazıyoruz. Buradan herhangi bir siteden bunu indirebiliriz. Bu indirme işlemini gerçekleştirdikten sonra hemen bir saniye hallediyorum. Bu dosyamızı masa üstüne, indirdiğimiz dosyayı masa üstüne atıyoruz. Klasörü açıyoruz. Şu kmsld.exe uygulama dosyasını etkinleştiriyoruz ama tabii öncelikle etkinleştirmeden önce antivirüs yazılımını kapattığımızdan emin olalım. Çünkü çoğu bilgisayarda bunu antivirüs yazılımı etkinken çalıştırmıyor, dosyayı siliyor. Ben de zaten Windows yükseltildiği için ben bunu şu an denemeyeceğim. Siz denerseniz gerçekten böyle bir şey oluyor. Windows'unuzu etkin edebiliyorsunuz. İstiyorsanız PowerPoint'i falan da gösterebilirim. Böyle gördüğünüz üzere Word. Hepsi full, hiçbir izin falan istemiyor benden gördüğünüz üzere. Evet. Videomuz bu kadardı. Yani ekstra yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sadece dosyayı indirip tıklamanız yeterli. Uygulama kendi kendini kuruyor zaten. Bir kere yeniden başlatıyor. Tekrar başladığı zaman da bütün sorununuz çözülmüş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.